Hayatta her şeyde bela şu ki, herkesin başına gelen şey aynı.
İrfan Aslanhan'la Radyo Makinesindesiniz.
Radyo Makinesi.
Diyelim ıslık çalacaksın, ıslık. Sen ıslık çalınca ne ıslık çalıyor diye şaşacak herkes. Kimse çalamamalı senin gibi güzel.
Kıyıya çarpan dalgaları sayacaksın. Senden önce kimse saymamış olmalı. Senin saydığın gibi doğru ve güzel. Hem dalgaları hem saymasını severek.
De ki sinek avlıyorsun sinek. En usta sinek avcısı olmalısın. Dünya Sinek Avcıları Örgütü'nde yerin başta olmalı. Örgüt yoksa seninle başlamalı.
Diyelim zindana düştün. Bir ip al. Görmediğin yıldızları diz ipe. Bir bir. Sonra yıldızlardan kolyeyi, düşlemindeki sevgilini boynuna geçir.
Sanki hiçbir işin yok da düşünüyorsun. Düşün düşünebildiğince üç boyutlu. Amma da düşünüyor diye şaşsın dünya. Sanki senden önce düşünen hiç olmamış.
Dalga mı geçiyor, düşler mi kuruyorsun? Öyle sonsuz, sınırsız düşler kur ki çocuğum. Düşlerini somut görüp şaşırsınlar. Böyle bir dalgacı daha dünyaya gelmedi desinler.
Dünyada yapılmamış işler çoktur çocuğum. Derlerse ki bu işler bir şeye yaramaz, de ki bütün işe yarayanlar işe yaramaz sanılanlardan çıkar.
Dünyada yapılmamış işler çoktur hocam. Derlerse ki bu işler bir şeye yaramaz, deriz ki bütün işe yarayanlar hep işe yaramaz sanılanlardan çıkar. Deriz ki bütün işe yarayanlar hep işe yaramaz sanılanlar hep işe
İrfan Aslanhan'la Radyo Makinesindesiniz.
Radyo Makinesi.
yaramaz sanılanlardan çıkar. Kimse çalamamalı senin gibi güzel. Islık çalacaksın, sen ıslık çalınca ne ıslık çalıyor diye şaşacak herkes. Dünyada yapılmamış işler çoktur hocam. Sen ıslık çalınca ne ıslık çalıyor diye şaşacak, ne ıslık çalıyor diye şaşacak herkes. Dünyada yapılmamış işler çoktur hocam. Derlerse ki bu işler bir şeye yaramaz, deriz ki bütün işe yarayanlar hep işe yaramaz sanılanlardan çıkar. Dünyada yapılmamış işler çoktur hocam. Derlerse ki bu işler bir şeye yaramaz, deriz ki bütün işe yarayanlar hep işe yaramaz sanılanlardan çıkar.